Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur diye bir tane oyun oynuyoruz. Yani daha doğrusu kovalamacı oynuyoruz. Yanımda Melih var. Melih beni kovalayacak. Erken yakalarsa ben de Melih'i kovalayacağım. Ama zaten Melih'in direkt yakalayabileceğini düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, Melih'in yakalamak için 20 dakikası var.
Evet.
Kronometre başladı. 20 saniyeye kadar say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hadi bakalım atlayabilecek mi? <laughs>
Sen yokken atlıyordum. Bekle, geliyorum oraya.
Ah.
Sen öldü.
<laughs>
Oyuna girince bir gariplik oluyor.
Veya sen basamıyorsun. Oğlum bak, bir kez basmayacaksın, iki kez basacaksın. Tamam?
Allahu Ekber.
Hayır hayır. Geldin mi?
Öldü.
Oğlum öldüm, şimdi arkandan geldim. <laughs> Aa.
Ben seni yakacağım.
Emin misin kanka? Bilgişim sen nasıl geç... <laughs>
Ben öleceğim düşünüyorum. Neredesin lan?
Aa, bekle bir saniye. Senin beni bulamayacağın bir yer biliyorum. Hadi ah. Oğlum ya. Ben shift'e neden... Oh, Allah!
Dokundum, dokundum.
Hayır oğlum bekle.
Dokundum.
Oğlum korktum, altıma mı yaptım ya? Melih dokunamadın.
Ama dokundum.
Hayır dokunamadın. Arkadaşlar dokunamadı. Sadece yakınımdan geçti.
Etraf.
Yakınımdan geçince dokunmak sayılmıyor. <laughs> Arkadaşlar sizce Melih beni daha bulabilir mi?
Bulacağım.
Şu anda zaten yakınlarındayım ki hala spawn'dan o kadar uzaklaşamadım. Aha. Abi çok komik ya. Abi bakın böyle birisi sizi yakalamaya çalışıyor ama yakalayamıyor ya. O çok komik oluyor. Allah gördü beni.
Allah'ım neredesin sen? Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Hadi. Oy, çok iyi shift bastım. Hadi, hadi, hadi. Abi backspace, backspace, backspace. Melih neredesin sen? Aşağıda değil.
Lan ben mi?
Abi Melih nereye gitti? Arkadaşlar Melih kaçınca birazcık tırsıyorum. Yakınımda olabilir. Gerçekten dibimde olabilir. Neyse Melih'in beni daha hayatta bulamayacağı bir yere gittim.
Sen nereye gittin?
Bir tek arkadaşlar biliyor. Yani siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Ya nereye gittin abi?
Arkadaşlar bir şuraya bir gidelim. Ha. Anladınız siz işte.
Lan cidden nereye gittin? Söyle. Bir kendini göster.
He? Sen nerede olduğunu söyle.
Bir kendini göster.
Ona göre göstereceğim.
Hani şu kız posteri var ya.
Ne şeyi?
Hani kız posteri var. Onun karşısındaki binadayım. <laughs>
Nerede o?
Sen nerede olduğunu göremiyorum ya. Neredesin söyle.
Abi kız posteri nerede? Ben onu göremiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Merdivenli bir yerden geçtin mi? Sadece onu söyle.
Ne?
Merdivenli bir yerden geçtin mi?
Evet mesela şu anda geçiyorum.
Yanında K, S, R, G, O, C, H, N görüyor musun?
Aha. Ben seni görüyorum. Melih olduğun yerde dur.
<laughs> Tam durdum.
Melih.
Olduğum yerdeyim.
Olduğun yerde kal.
Evet.
Şimdi bak. Şu en üstte bir şey var ya. En yukarı bak.
Gördüm.
Beni mi gördün?
Gördüm.
Ağla. <laughs> Abi. Melih bir saniye. Oyun dondu lan. Oyun dondu. Hareket edemiyorum.
Hayır etme.
Aa, oğlum harbiden.
Lan zaten yanına gelemiyorum.
Lan oğlum yürüyemiyorum ben.
Zaten yanına gelemiyorum.
Oğlum W.
Abi yanına nasıl geleceğim ya?
Oğlum bir saniye spawn. Backspace spawn.
Sen benim bilmem ya.
Oğlum bir saniye lan. Bir dakika bir reset. Backspace. Abi. Şu üstte bir şey oldu. Heh. Sanırım oldu. Abi gözünü seversen ya.
Ya ben geçemediğim yerden seni nasıl yakalayayım? Allah rızası için söyle. Ben geçemediğim yerden seni nasıl yakalayayım?
Ya arkadaşlar hiçbir şey yok. Abi ya. Melih ben bir saniye bir çıkıp tekrar gireceğim çabucak.
Arkadaşlar da izlemeyecek.
Melih girdim tekrar. Melih senden tekrar girdim.
Spawn'da mısın?
Bilmem. Dur bir saniye. Nerede doğacağıma bakıyorum. Değmedi ki.
Allah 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 Allah.
Geçemiyor oğlum. Melih bak iki kez basacaksın.
Biliyorum.
O zaman neden bilmiyormuş gibi görünüyorsa? Melih sen deli misin?
Allah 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 Allah.
Ne yapıyorsun? Melih ne yapmaya çalışıyorsun? Birazcık geri çekileyim de şimdi daha demin atladı. Atlar şimdi vallahi.
Yapacağım şeyi anladım.
Melih sana birazcık yakın olabilirim.
Ne kadar?
Melih şu anda beni göremiyorsun ya. Ben gerçekten yakınlarda olabilirim.
Evet. O kadar.
Gerçekten. O kadar.
Yani oyunu bastırdığımız binada mısın?
Olabilir. Veya direkt yakında olabilirim. Veya direkt burada da olabilirim. Hemen yanında. <laughs> Hadi bakalım gelebilecek mi? Ya
Abi oynuyor. Aha geldim. Neredesin lan?
<laughs> Oğlum başlangıça bak, başlangıça bak. Buradayım.
Bu arada.
Arkana bak. Melih yukarı bak. Gel oğlum. Gel Dino.
Yukarı bak.
Gel Dino Dino Dino. Gel Dino Dino Dino. <laughs> Abi Melih'e böyle aşırı tuhaf davranmak çok hoşuma gidiyor.
Neredesin acaba?
Görüşürüz Melih. Görüşürüz.
Orada yer var mıydı?
Evet vardı. Hayır yer yoktu. Oyunun özelliğini kullandım. Melih.
Kesinlikle.
Harbiden oğlum. Selamun aleyküm. <laughs> Oğlum. <laughs>
Yanına gelemeyeceğim mi? Ya canım çok az. Hareket edemiyorum.
Ben de Melih. Ben de. Melih. Ben de Melih. Ben de. Arkana bak. Ben de Melih. Ben de. Abi hadi. Atladı. Hadi shift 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 shift. Abi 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 abi. Hop abi Melih. Aşağıya bak.
Gördüm bu arada nerede olduğunu biliyorum.
<laughs> Melih. La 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 Melih beni yakalayamaz.
<laughs> Ya bana
La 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 la. Sonuçta Melih'in daha atlamadığı yerdeki atlamadığı yerdeyim. Melih. Bu arada söyleyeyim, ben bayağı bir uzaklaşacağım.
ne?
Uzaklaştım Melih.
Abi ben oradan atlıyorum.
He?
Ben oradan atlayınca ölüyorum.
Oğlum bak. Shift bas, shift. Shift.
Bak oraya gidiyorum. Tamam mı? O binanın üstüne gidiyorum. Orada ölüyorum. <laughs> Basma yoksa benim dedem de biliyor. Aha son bastım öldüm. Sen neredesin? Daha onu bilmiyorum.
Ben her yerdeyim. Ci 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 ci. <laughs> Melih sen neredesin? Lan? Arkadaşlar bir Melih'i arayalım. Aha tabanca, tabanca. Ah hayır tabanca değilmiş. Bakalım bir Melih'e. Hadi. Ne kız tabelası buymuş. He. Ne bu? Ha papat. Ne? Ha çay reklamıymış arkadaşlar bakın. Ha. One minute. One minute please. One minute please, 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 please. Bir saniye Melih arayacağım. Melih Huya. Melih Huya nerede?
Doruk.
Efendim.
Doruk.
İnternet mi gitti?
Hayır, babam geldi, yemek yiyeceğiz.
Tamam o zaman biz de bir bakalım. 15 dakika olmuş, gayet yeterli. O zaman Melih çekiliyor musun?
Evet.
Tamam gayet güzel. Arkadaşlar Melih yener diyenler zor oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay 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 bay. Like atın.